It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. I'm gonna go out. I'm gonna let myself get absolutely soaking.
Ay yo, jawline check.
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Resim çizme hilesi üç. Elimizi şu şekilde kağıda koyup etrafını çiziyoruz. Şurayı birleştiriyoruz ve bir kat daha. Şuraya bir yuvarlak, şuradan bir çizgi, bir çizgi daha. Şuraya yuvarlak, şuraya da üç yuvarlak ve renklendiriyoruz. Bu.
Şimdi sana evde uygulayabileceğim bir fotoğraf taktiği vereceğim. Lazım olan ilk şey telefon. Diğer bir malzememiz kitaplar ve son olarak ise ışık. Böyle bir ışığın yoksa hiç üzülme. Başka bir telefonun flaşını kullanabilirsin. Yapman gereken tek şey bu kitapları bu şekilde dizmek ve ardından telefonu arkalarına koymak. Işığı da üzerlerine koyduktan sonra böyle gözükeceksin. Ve sonuç.
Hayatınızı kolaylaştıracak psikoloji hileleri Part on üç. Bu arada elimdekinin ne olduğunu bilen var mı? Eğer birisi eşyanızı sakladıysa ve yerini size söylemiyorsa aniden buldum diye bağırın. Çünkü karşınızdaki kişi istemsizce sakladığı yere bakacaktır ve siz nereye sakladığını anlayabileceksiniz. Unutmak istediğiniz kötü anılarınız varsa bunları bir kağıda yazın. Sonra üstüne tükürün ve bunu buruşturun, çöpe atın. Bu sayede bilinçaltınız için bu anılar artık önemsizleşecektir. İnsanlar başı dimdik olan özgüvenli kişilere bulaşmak istemezler. Bu yüzden polis kontrolü veya güvenlik kontrolü olan yerlerde dimdik durursanız muhtemelen sizi aramak istemeyecekler. Dostlar, son iki maddeyi bu videoya sığdıramıyorum. O yüzden B partında paylaşacağım. Yarım saat sonra B partını da izlemeyi unutmayın. Çalıştığına emin olduğum psikoloji hileleri. Çünkü hepsini kullanıyorum. Part iki.
Eğer yapmanız gereken bir iş için kendinizi motive edemiyorsanız, ödev yapmak, odanı toplamak fark etmez. Kendine şimdi kalkıp sadece beş dakikalığına bu işi yapacağım de. beş dakika dediğin için beynin bu işi gözünde büyütmeyecek. Ama işi yapmaya başladığındaysa beş dakikada bırakmayacaksın. Çünkü insan beyni bir işi yarıda bırakmayı sevmez. Spor yaparken tekrarlarınızı bir, iki, üç diye saymak yerine üç, iki, bir diye geriye doğru sayın. Geriye doğru saydığınızda beyniniz bütün sayıları bitirmek zorunda olduğunu düşünecek. Eğer canınız durmadan abur cubur çekiyorsa ama yemek istemiyorsanız bir saat sonra yiyeceğim diye öteleyin. Sonra bir saat geçtiğinde tekrar bir saat sonra yiyeceğim diye öteleyin. Bu sayede abur cubur yemeği atlatacaksınız.
Tap, tap, tap in. Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight figure nigga. Face on zaddy, pockets on jigger. You better get the car to make.